Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle bahçemden e, haberler vereceğim. Ektiğimizden meyvesi olanları sizlere göstereceğim. Şöyle küçük bir üzüm var arkadaşlar. Şöyle küçük küçük bu sene meyvelerini verdi arkadaşlar. Şöyle ilk defa tadacağız bunları da bu şekilde. Bu bahçemizdeki üzüm ağacımız arkadaşlar. Ve şuradaki de zeytin ağacımız. Zeytinlerimiz de yavaş yavaş şöyle meyvelerini vermeye başladılar arkadaşlar. Şuralarda da yine üzüm ağaçlarımız var. Şöyle. Şurada da bir tane limon ektik. Bu da susamış, yazık. Evet, burada da nanelerimiz var. Nanelerimi hep kuruttum. Arkadaşlar doğal olarak el yapımı kendim çıkartıyorum. üç dört yıldan beri hiç e, satın almıyorum artık. Gerçekten elde yapma, yapma gibi olmuyor. Doğal ve hem de e, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Lezzetli de oluyor. Salatalarda, cacıklarda falan, sarmada, dolmada, her şeyde kullanabiliyorum arkadaşlar. Şurada da bir tane prensesimiz önce yazın gelirken kurumuştu ve suladıkça büyüdü. Burada da bir kök narımız var arkadaşlar. İlk bahçemizdeki binamızın şöyle apartman hayatı ama normalde köy hayatı yaşıyor gibi yaşıyoruz arkadaşlar. Biz burada kendi bahçemizin içerisinde. Diğer bahçemize geçeceğiz şimdi. Orada da patlıcanlarımızı, biberlerimizi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar üzümlerimi topladım. Doğal olduğu her halinden belli. Çünkü hiçbir ilaç ve zirai bir ilaç kullanılmadı. Kendiliğinden olan bir üzümümüz. Gerçekten tadı da çok güzel ve lezzetli. Tam da olmamış ama e, bayağı da bir tatlanmış. Çocuklar da istediler. Ben de kopardım. Bir kilo kadar var arkadaşlar. Allah'ım bereket versin. Ee, bu sene meyvesini aldık. İnşallah gelecek seneye daha da güzel verirler. Şurada da bir kök incir ağacımız var arkadaşlar. Bu da çok güzel oldu bu sene. Başında da meyveleri var. Küçük de olsa mor incir arkadaşlar bu. Başında da şöyle küçük küçük gösterebilirsem, biraz uzakta kaldım. Meyvelerini tuttular arkadaşlar. El emeği artık doğal olarak apartman hayatındayız. Ee, az önce de bahsettiğim gibi ama köy hayatı yaşıyoruz arkadaşlar. Burada da yine tavuklarımız var. İncirin hemen yan tarafında acıkmışlar yazık. Bunlar da akşam üzeri malum yiyecek istiyorlar. Bunların da yemlerini verip diğer bahçeme geçeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar burası da komşumun bahçesi. Doğal ve organik olarak bamyesi oldu arkadaşlar. Daha yeni yeni küçük küçük de olsa tutmaya başlamışlar. Çok da güzel, canlı canlı arkadaşlar. Ben de su olmadığı için ekemedim. Bayağı bir mesafe var kendi evimizle diğer bahçemizin arasında, suyu yetiştiremediğimiz için ekmedim. İnşallah seneye ekerim arkadaşlar. Evet. Şimdi de diğer bahçemize geldik arkadaşlar. Şurada küçücük bir zeytin fidemiz var. Ee, onu sularken hemen e, zeytinimizin kökünde de böyle semizotları arkadaşlar. Semizotu da bildiğiniz gibi balığa eşdeğerde ve vitamini çok yüksek arkadaşlar. Bu semizotunu da böyle oğlum hortumla e, az önce bahsetmiştim. Şöyle hortumla suluyoruz. Ara mesafe uzak olduğu için evle bu bahçenin arası su az olduğu için bamya falan ekemedim demiştim arkadaşlar. Evet, burada semizotu kendiliğinden çıktı ve bunu da organik olarak e, yetiştirdik ve böyle sulayarak turşusunu yaptım arkadaşlar. Turşusu da çok güzel oluyor. Cacığı da çok güzel oluyor. E, böreği de çok güzel oluyor arkadaşlar. Kırmızı mercimek veya e, yeşil mercimekle çorbası da çok harika oluyor. Yani her türlü yemeğini yapabilirsiniz arkadaşlar. Salatalarda özellikle çok harika oluyor. Salatası da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sulayarak bunları da burada kurutmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Aşağıda da şöyle biraz mesafeli kaldım arkadaşlar. Kabağımız var, domateslerimiz var arkadaşlar. Şurada da bir tane güneşe karşı geldim. Ee, gözüküyor mu da bilemiyorum. Ben bile hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Cevizimiz var. Şurada da yine kendi bahçemiz var arkadaşlar. Doğal olarak yetiştirdiğimiz fasulyelerimiz var. Fasulyemiz artık geçmeye başladı. Ve şöyle meyvelerini göstereyim arkadaşlar. Dolabıma attım. Yemeklerini yaptım. Kullandım sürekli. Doğal, hiçbir gübresi yok arkadaşlar. Sadece hayvan gübresi. Burada yer elması arkadaşlar. Yer elmasının bitkisi de bu şekilde. Ağaç mı desem, bitkisi mi desem arkadaşlar, bu şekilde. Evet, yer elmasının da bildiğiniz üzere şifaları çok. Yine burada asmalarımız var. Kendi biz ektiğimiz. Burada yine küçük bir narımız var arkadaşlar. Bunlar geçen yıldan bu yana bayağı bir toparlandılar. Biraz hastalık e, oldu ama şimdi yeni yeni kendini toparlamaya başladılar bu şekilde. Evet, gelelim şimdi biberlerimize. Evet, yine bunlar da organik arkadaşlar.
Meyvelerine bakar mısınız? Çok da güzel oldular. Turşusunu yaptım arkadaşlar. İnşallah kışlık turşumu da yapabilirim kurumazlarsa. Burası da süs biberler arkadaşlar. İlk defa bahçem bu kadar neşeli oldu. Güzel oldu. Canlı canlı. Burada da küçücük de olsa yaz önünde maydanozumu ektim. Ve buradan kendime yetiyor arkadaşlar. Bunun da içinde semizotu bitmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman kocaman oldu. Cacığını falan buradan toplayıp yapıyorum. Maydanozum da bu şekilde arkadaşlar. Ve şimdi patlıcanlarımıza doğru gidelim. Reyhanlarımıza doğru gidelim arkadaşlar. Evet. Bahçemden bahçeme atlayarak gidiyorum. Evet. Burada da yine doğal olarak yetiştirdiğimiz kabaklarımız var. Gerçekten çok fark ediyor arkadaşlar. Çarşıdan aldığımızla elde yetiştirdiğimiz kabaklarımız. Bu kabağımın da biraz şeyi farklıymış ama yuvarlak yuvarlak. Çok lezzetli, tazecik su gibi. Burada da yine biberlerimiz var. Şurada da bir tane arımız var arkadaşlar. Bunu da yeni aldık. Çok da güzel. Burada yine kabaklarımız var. Üzüm üzümlerimiz var. Evet. Burada da yeşil reyhanımız var arkadaşlar. Mor reyhanlarımız var. Çok harika. Salatalarımızda kullanıyoruz. Kaynatıp şerbetini yapıyoruz arkadaşlar. Bunun da şifası çok. Arkadaşlar buraya da fasulye ekmiştim ama olmadı. Verim vermedi. Ve şurada da bir kök kantaronumuz var arkadaşlar. Sarı kantaron. Her yıl kuruyordu ama bu sene geçmedi. Az az da olsa çiçeklerini böyle veriyor arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa doğru şöyle gidelim arkadaşlar. Buradaki reyhanlarım da çok güzel oldu arkadaşlar. Burada da biber. Bunlar da salçalık türünden kızartmalarda, dolmalarda harika oluyor. Çok da güzel oluyor arkadaşlar. Daha küçük küçük bunlar. Bunları da Ramazan bayramında ekmiştim arkadaşlar. Çok güzel. Patlıcanlarım da daha yeni yeni kendini toplamaya başladı.
Evet, burası da kendi bahçemiz arkadaşlar. Şöyle de bir etrafı sizlere göstereyim. Burada da kendi oturduğumuz apartmanlarımız ve şöyle okullarımız, yeni yapılan inşaatlar. Şöyle etrafımız bağlık, bahçelik arkadaşlar. Çok güzel. Evet, bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğeni yapıp desteklemeyi unutmayın. Zil butonunu da açalım ki diğer gelecek olan videolardan haberdar olmak için. Yorumlarınızı, desteklerinizi her daim bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.